Ayrım 1. Çocukları Uçuran Masallar. Hazırlayan Mümtaz Güleryüz. Nehir Yayınları. Türk Masallar Dizisi. Türk Masalları 5. Ekim 1998, İstanbul. 93 sayfa, 6 tane resimden oluşmakta. Resimleyen Nazan Erkmen. Çocuklar masal dinlemeyi de okumayı da severler. Çünkü en çocuk yüzlü tür masaldır ve çocuk masallığın kendisini büyüttüğünü ve yetiştirdiğine ulaştığını bilir. Bunun biricik nedeni çocuğun masal diline yatkın doğasıdır. Bize düşen görev ise çocuğa masallara ulaşacak şifreleri sunmaktır. Çocuk bu şifreleri ne kadar erken öğrenirse masal dünyasına o kadar erken ve kolayca girmeyi başarabilir. Masal dünyası çocuğun hayal okuludur. Gelişmiş büyüme çağlarına ayna tutan bu hayal okulu çocuğu gerçekten uzaklaştırmaz. Aksine hayalin gücüyle gerçekler dünyasını daha kolay kavramasına yardımcı olur. Hangi masallar bu görevi yerine getirebilir? Elbette iyi anlatılan ve iyi yazılmış masallar. Masal dizisi içinde Türk masallarının özeti sayılabilecek bu kitabı bu amaçla hazırladık. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde Altın Bülbül, Keloğlan'ın Tilkisi, çocukları uçuran masalların, usta masal yazarlarının armağanı olarak sizlere sunuyoruz. Bakalım yine gökten üç elma düşecek mi? Kitabı seslendiren Çiğdem Banu Yeşilırmak.